Yeni rolüme alışmaya çalışıyorum dedi. Yeni rolünün artık Osimhen'in gerisinde olduğunu farkında. Çünkü yani kadronun birinci oyuncusu Osimhen.
Ya evet. Ama işte bunu bilmesi lazım. Neden Osimhen'in arkasında? Yani sakatlanmadan önce Icardi tamam fiziksel olarak çok iyi değildi ama bu kadar da kötü değildi. Yani normal bir maçı kaldırabiliyordu. 90 dakikayı en azından 4-5 deparı defansın arkasına olabiliyordu.
Evet.
Yani Osimhen'in arkasında olarak hani ben çok düşünmüyorum. Kendi kafa olarak Osimhen'in arkasında düşünüyor.
Bunu kabullenmiş diyorsunuz siz.
Evet, kabullenmemesi lazım. Yani sonuçta bak büyük takım eğer büyük takımlar 2 santraforla devam etmez. Büyük takımlar 3 santrafor.
Bunu demiştiniz, evet hocam.
3 net stoper. 3 tane iyi 6-6, 6-8-8 gibi. Bunlar önemli yerler, kritik yerler. Yani Icardi kendine gelirse fiziksel olarak Galatasaray neden kontrat imzalamasın? İmzalar.
Peki
İmzalar yani. Niye santrafor arasın?
kontrat konusu sezon sonuna mı bırakılmalı, Ocak ayında çözülmeli mi?
Ama işte Icardi'nin o ışığı vermesi lazım. Şimdi o ışığı verdi ocağa kadar. O bayağı bir kilo vermesi de var. Fiziksel olarak da iyiye geliyor. Galatasaray Ocak'ta da yapar. Yani niye santrafor arasın? Tekrar söylüyorum.